Anayasamızın 83. maddesinin 4. fıkrası diyor ki eğer bir milletvekili hakkında bir yargılama devam ediyor ise, yargılama devam ederken o milletvekili tekrar milletvekili seçilirse bununla ilgili yeniden parlamentodan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden yargılama izni, kovuşturma izni alınması gerek. Enis Bey ile ilgili bu kovuşturma izni alınmadı. Bu kovuşturma izni alınmamasıyla birlikte hem Yargıtay hem de yerel mahkemelerdeki yargılama sürecinin tamamında bizzat Türkiye'nin de taraf olduğu İnsan Hakları Mahkemesi'nin yerleşik içtihatları ve Türkiye'nin anayasasında sayılmış olan adil yargılanma ilkesi, temel hak ve özgürlükleri ihlal edilmiş oldu. Böylece Enis Bey'in bu aşamadan sonra Anayasa Mahkemesi'ne yapacağı bir müracaatla yalnızca bu gerekçeyle bile mahkumiyet kararı kaldırılmalı ve bu mahkumiyet kararı düşürülmelidir. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Enis Bey'in yargılanmasına ilişkin bir izin alınması bir temel koşul, anayasanın hükmü, bu ceza yargılaması hükmü değil. Doğal olarak anayasa düzenlemesi Yargıtay tarafından yok sayıldı. Yerel mahkemeler zaten anayasa kimseyi bağlamıyor. Kim bağladığını da ben merak etmeye başladım açıkçası. Bu haliyle de ortadan kaldırdı. Şimdi yargılamada işin esasına ilişkin de itirazlar var. Bu yargılama süreci içerisinde Enis Bey'in en çok mağduriyet yaşadığı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ciddi anlamda itiraz ettiği 3 temel gerekçe var. Bir, deniliyor ki Cumhuriyet Gazetesi bu haberi yapmazdan tam bir ay önce Aydınlık Gazetesi'nde bu haber yapıldı. Hiç kimsenin buna itirazı yok. Herkes biliyor. Ama daha vahimi, Eskişehir Milletvekilimiz kıymetli hukukçu Cemal Okan Yüksel çok iyi bir çalışma yürüttü. Gördük ki Cumhuriyet Gazetesi'nde bu haber yayınlanmazdan tam 5 ay önce Hollanda Parlamentosu bu konuyu müzakere etmiş. Bu fotoğraflar orada görüşülmüş, gösterilmiş ve bu artık kamuya mal olmuş, deşifre olmuş bir bilgi. Hollanda Parlamentosu'ndaki o kayıtları Cemal Bey getirdi. Bunların hepsini tek tek parlamentonun bilgisine sundu ve paylaştı. Bir de asıl üzerinde durulacak olan belki de en can alıcı nokta şuydu. Sayın Tuğrul Türkeş televizyonlara çıktı. Vallahi de billahi de o silahlar dedi Bayırbucak Türklerine gitmiyor. Bütün bu açıklamalara bakıldığı zaman belli ki Enis Bey üzerinden Türkiye'de siyaset ve parlamento belli bir kulvara doğru şekillendirilmek isteniyor.